Şimdi kayıt oldu. Neyse arkadaşlar. Belki duymuşsunuzdur arkadaşlar az önce dediklerimi. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar ben de ne zamandır oynamadım. Birbirine arkadaşlar bayağı fazla düşmüş. 700 kupaydı arkadaşlar. 710 falandı. Arkadaşlar biz bugün Edgar kasacağız arkadaşlar. Edgar'ın kasılması kolay. Ama arkadaşlar ben hiç kasmıyorum. Arkadaşlar bu arada onu da yeni kostüm aldım. Daha yeni. Onun dışında arkadaşlar Bibi'yi de tekrardan 700 kupa yapmalı. Hatta güzel bir like sayısı gelirse o videoya. Bu video değil o videoya. 750 yapabilirim arkadaşlar. Şu an bu videoya fazla like gelirse şu an arkadaşlar 550 falan yaparız. O kadar da kolay değil. Arkadaşlar ben önce biraz bir video oynadım da arkadaşlar. Arkadaşlar ben tek maçta en az 2-3 tane kiralıyordum birbiriyle. Hatta bir tane maçta 4 tane almıştım. Bir tane aldım da öyle genellikle 2-3 tane. Yani hiç alamadım tabi. Sonuncu olmuştum sadece bir kere. Arkadaşlar ilk kilimizi aldık ve ben arkadaşlar ne zamandır oynamıyorum fazla hiç ya, hatta şu an hiç iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Sıyırdı. Ulti dol, ulti dol. Ulti dol. Oh. Kaç kaç kaç. Bütün hızına kaçacağım lazım arkadaşlar. Oh, bana çarpmadı. Oh. Lan oradan gelmiyor. Buradan geliyor. Oh, öyle öldüm ya. Allah'tan ki arkadaşlar 2 kupa aldım. Arkadaşlar orada saat şu an arkadaşlar 10. Arkadaşlar bu arada yakında arkadaşlar yan hesabıma Brawl Pass alacağım bilginize. Şu an 151 tane elmas var, 170 arkadaşlar. Ben bu arada Brawl Stars biraz oynuyorum. Ne zamandır oynamıyordum arkadaşlar. Ne Laz YBC falan başlayınca ben başlayayım dedim. Ya of, öldüm ya. Oh, bir de sonuncu oldum. Bu sefer en kötü dördüncü olmam lazım.
Tara güzel. Avladık onu. Çok iyi. Ve şimdi arkadaşlar o hani işte sosyal deneyler oluyor arkadaşlar. Brawl Stars'ta şimdi o şey oluyormuş. Yani az önce duruyor yaptım. Adam birden bir onu beni öldürdü ya. Mal gibi. Evet öldü güzel. Anında gitmiş oradan. Neyse sıkıntı değil. Yes. Come on baby. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Arkadaşlar yine 5. olduk ya. Neyse. Böyle böyle gideriz inşallah. İşte şu an en kötü 3. olacağımı düşünüyorum. Çünkü şu an iyi oynayacağım. Ama işte şöyle nasıl yapalım? Güzel. Yine arkadaşlar ilk kilimizi aldık. Yükümüz de 5 olduğuna göre yanlış emoji attık ama neyse. Sinirli emoji atacaktım. Öldüm. Öldüm. Yükü azdı demek ki. Ya da şu an net birinciyiz. Yani şöyle sen hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Neyse. Çok da önemli değil. Yine aynı taktik arkadaşlar. Evet, yine başarılı oluyor muyuz? Yes. Yine serimiz devam ediyor arkadaşlar. Her türlü en az bir kill alıyoruz. 6 kişi kaldık. 8 bit her türlü aldım.
Güzel. Şu Laz'ı öldürsek acaba gerçek Laz mıdır? Hiç düşünmüyorum yani. Sanki oyunlar Laz kupatisi mi kaldırılmıştı? Bakacağım arkadaşlar. Ben buna bakmadan duramam. Bir de videodayız ya arkadaşlar. Gerçekler ama şu an gözükmez. Evet. Arkadaşlar ben bir şey bakacağım. Hayır 87 kupon kupu. Ay benim yerim ne lan? Bilmem ya ben yerim ne yapmışım. Neyse bakacağım buradaki ne buradan kaçıncıyım. Hayır bak 87 k hayvan mı lan bu? Evet yokum yani. Sonraki. Evet arkadaşlar burada 500. falan olduğumu düşünüyorumdur. Küçük kulüplerde de benim kulübüm yok ki. Doğru. Şöyle yokum da yani bir bakmak istiyorum arkadaşlar. 589. Neyse. Hayra 100K yaklaşıyor arkadaşlar. Sanırım yani 100K olur inşallah. Çünkü Hayra Brawl Stars'ta Türkiye'nin gururu. Başka öyle Türk fazla iyi olan yok. VC'de biraz umutluyuz ama yani Hayra geçebileceğini asla düşünmüyorum. Zaten Laz en fazla yani arkadaşlar en fazla 50K olur diye düşünüyorum Brawl Stars tarihinde. YBC'den en fazla 60-70K bekliyorum. Hala 110K falan bekliyorum. Yes. 900 arkadaşlar ben bunu yeni fark ettim. İşte ben dalmıştım. Hayır falan ne yapar diye. İçinden iyice yanlış yapmış yaptık. Şimdi burada şey bana ultisini atacak. Ama ben ölmeyeceğim tabii ki. Ben ultimi atamadım ya. Neyse arkadaşlar sıkıntı değil. Üçüncü olduk yani ilk dörde girdiğimde şükrederim. Arkadaşlar son 36 kupa.
Ve son 11 dakikamız. Yani 10 dakika. Şu an 30 45'ti. Şimdi 10 dakika 40 saniye kalacak, evet. Çok kolay, easy. Şaka şaka. Adam bunu da gelseydi her türlü almıştım ki ya. Ya o ne işime, o senin ne işine yarayacak derken. Ah, şimdi bitti olsun. Lan hay. Ne aksesuarmış be. Ah, şimdi bittin artık sen. Tamam arkadaşlar. Yani bir kişi öldürmek için yani çok boş yaptı arkadaşlar. Sırf beni öldürmek için 3 tane aksesuar koyması bence çok mantıksız. Tamam arkadaşımızı tebrik ederim, bence çok mantık yaptı. Sırf bir kişi öldürmek için asla 3 tane aksesuar koymazdım. Oradan uzaklaşıyorum daha iyi yani. Bu tanesini atar uzaklaşırım ben olsaydım. Mantık yaptı. Yani biliyorum burası. Tamam aldım ben bunu ya, aldım. Kolaydı. Aslında kolay değildi o kadar fazla. Bak işte bence Edgar oyunun en iyi karakterlerinden birisi. Ama bence oyunun en iyi eski karakterdi. Eski karakteri. Ama arkadaşlar yani rastgele hiç sıralamayacağım. Çünkü yani linçlenebilirim arkadaşlar. Crow, Leon, Edgar, Bibi, bir de Spike diyeceğim. Ben sen Crow, Leon, Spike, Bibi, Edgar değil mi? Evet. Ama arkadaşlar sıralayayım mı acaba ya? Sıralayayım arkadaşlar. Arkadaşlar birinci arkadaşlar benim arkadaşlar Crow'lu Bibi arkadaşlar aynı benim de arkadaşlar. İkisi de birinci arkadaşlar. Ama işte için dersiniz arkadaşlar. Crow diyeceğim ya. Çok seviyorum onu oynamayı. Arkadaşlar ikincisi ise abi benim yani direkt bu diyeceğim. Üçüncüsü. Şimdi çok karışık ya. Ben Leon'u çok iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Ama yine de güzel karakter. Onun lafım yok. Spike'ı çok oynamadım arkadaşlar. Yani hiç Spike karakterim olmadı. Hiçbir hesabımda. Arkadaşımın hesabında da olmadı. Yani onda bana oynattığı da olmadı. Yani yok arkadaşlar yani. Hiçbir arkadaşım da yoktu. Hayır.
Tamam, kaçtık bundan. Kim alabileceğimiz tam biz bunu aldık artık. Acaba hangi karakter? Sıkıntı karaktermiş. Sıkıntı karaktermiş. Tamam, buna da attık fake'imizi. Burada mesela çok ya çok mantıksız ya. Benim ultimi atmam lazımdı. Arkadaşlar son 8 dakikamız, hedefimiz 550 kupa yapmak. Şu an 37 kupa kaldı. Ben kolay, tamam. Yani üstüne ulti falan atınca çok kolay derken kaç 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 kaçmamız lazım. İşte şu an lazım değil işte o şey. Yani çok sinirlendirdim. Oradaki yükleri almışlar buraya. Arkadaşlar bir de ben ne zamandır oynamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar benim oynamam arkadaşlar, puanlar mısınız? 100 veya 10 üzerinden, hatta 100 üzerinden arkadaşlar. Beni puanlar mısınız arkadaşlar yorumlarda? Hop ya. Neyse arkadaşlar, çok güzel, çok güzel. 5 kupa aldım, 4 mü? 4 mü? 4 4. 517 oldu sanırım. Arkadaşlar yani bir el bir dakika sürüyor sanırım. Bir tur bir dakika falan. En azından 2-3 dakika sürüyor. Yani böyle tahminim 535 falan yaparız. Yani öyle tahmin ederim, evet. Oh, çok güzel oldu bunu yapmamız. Tamam. Bu oyu aldık. Lan. Ya nasıl ya? Bu benden nasıl hızlı olabiliyor? Hı. Zaten öldü. Hı, sen pardon abi, pardon pardon pardon. Arkadaşlar ama benim çok mantıksız, yani çok mantıksız bir tane hareket yaptım. Ya işte şimdi çok fazla mantıksız bir hareket yaptım ya. Ölebilirim bu hareket yüzünden. Evet, öldüm ben. Dördüncü olduk yine. Evet. Bu tur kısa sürdü. 28 saniye falan sürdü. Son 5 dakikamız ve 521 kupayı sanırım. Son yani 29 kupamız ama 5 dakikamız var. Biraz zor. 29 yapmak 5 dakikada.
Orada birisi yok. Varmış. Varmış varmış varmış. Canı 13. Şunlardan her türlü kaçacak, güzel. Ya of, neden geliyorsun ya? Dur dur arkadaşlar, şimdi ben çok iyi oynayacağım, bir saniye. Arkadaşlar bu sefer aşırı iyi oynayacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu video için tam tamına 5 like bekliyorum. Tamam, kol her türlü aldık. Poco zaten çok kolaysın kardeş. Şu an Emzor ortada kalmış. Sıkışmış orada. Emzor her türlü ölür diye düşünüyorum. Ölmedi lan. Spike avlayabilir miyiz? Avlayamadık. Başarısız olduk ya. Neyse, sıkıntı değil. Sakin sakin. Oynayalım şu oyunu. Şuradaki adam, yani adam iskelet adamı, yani Poco'yu bulmamız lazım. Heh, burada. Tam nereye gitti o diyecektim ki. Burada. Hatta direkt tatlı köyde diyelim. Pardon, gazların içinde. Hadi öl öl öl. Yes. Şöyle şöyle çıkalım da. Okey. Arkadaşlar ben de en iyi performansımı sergileyeceğim diye. En iyi demedim, ben çok iyi dedim. Yani her istediğimizde en iyi performansımızı sergileyemiyoruz. Yani bazen çok sinirleniyoruz ve güzel performans sergiliyoruz. Ama sorun olmadı. Hemen rakip hiç izin vermedi. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Evet, 78 %100 oldu. Güzel. Açıldı. Şunu Dynamike kesebilsek o da sinir arkadaşlar. Sanırım bayağı tur kaybetmiş. Ve bu tur o da bunlardan birisi olacak diye düşünüyorum. Evet, çok güzel, çok güzel. Come on baby. Sütü <laughs> orada adam sana taktik yapıyor ya. Aha, Sütü'ye yardım ettik. Tamamdır, her türlü öldü mü? Bu öldürsene lan. Öldüremiyorum. Ha, öldürdü, güzel.
Ya of. İki güçlü var karşımızda arkadaşlar. Ama kaçtı. Buz. Yani baz. Kaç yükü var? 4. Adı Squeak. Acaba Squeak çıkartabilmiş mi? Şöyle bir tane fake ve öldürdük. Edgar gücü adına. Edgar mı? Yani Edgar Edgar'la gelmezsin yani. Evet arkadaşlar. Oo, bayağı zamanımız kaldı. Biraz anlatırız belki. Yani neredeyse direkt çıkarma. Leon. Tamam. Hiç gireceğim yoktu. Ya lan ha dur. Şeyini kullandı ya. Görünmezliğini. Yes, çok güzel. İlk birinciliğim yok. Ne ki ya. Evet arkadaşlar. Şöyle dakikamızı 23 falan yapalım da. Çünkü bizim bunu şey yapmamız lazım. 21 rütbeye getirmemiz lazım. 21 rütbe yani. 21 rütbe kupasına getirmemiz lazım. Tamam. <gasps> Ben orada zannediyordum ya. Şilimer oraya demiş ya. Daha çok kasacağız arkadaşlar. 25 falan olması lazım ama. Yani en kötü 3 tur. Yani onda da bir diyelim 3'ünde de ikincilik olsa bile olmuyor yani. Ben onu bırakırım da. Yani sadece kaçmamız lazım. Sadece ama sadece. Benim bildiğim adam. Hı, tamam. Yavaş yavaş ki ben şimdi onu bir fake atarım. Veya yapmam bilmiyorum. Ya ben o gitti zannediyor, çok güzel. Kurtulduk ondan. Çünkü işte Tara çok fazla tehlikeli. Tamam şu bul tehlikeli amcanı az derken. Ya. Arkadaşlar bir de şu emoji atanlar var ya, dislike ve Allah arkadaşlar. Onları hiç sevmiyorum ya. Küfür etmek istiyorum ya. Üf, resmen.
Tamam. Tamam, her türlü alırız. Bel. Evet, vurmasından anladım, bu bel. Oo, sanırım Brawl Pass almış. Onlar bize söker mi? Sökmez. Arkadaşlar bu arada şey diyecektim ya. Arkadaşlar sizce en iyi oyun hangisi arkadaşlar? Burada işte bir sürü seçenek var. Brawl Stars, Roblox, Free Fire, PUBG Mobile, sonra Minecraft, başka Valorant ve bunun gibi bir sürü oyun. Yani arkadaşlar bunlardan dışında olabilir yani. Çok sevilen oyunlar bunlar. Brawl Stars yani fazla sevilmiyor da. Tamam. Bibi. Hayır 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 hayır. İşte öldüm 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 öldüm. Ucuz atlattık diyecektim ki. Pahalıya atlatamadık ya. Pahalı bile atlatamadık. Evet. Son 2 dakikamız yani hiç daha uzatmayacağım. Direkt 2 dakika sonra bitireceğim. Aman direkt gitmeyelim buraya, sonra ölüyoruz. Evet, şimdi öleceğiz yine. Tam şöyle vazgeçtik derken. Arkadaşlar şimdi çok pis oynayacağım arkadaşlar. Siz beni göreceksiniz şimdi. Ama öncesinde emoji yapmam lazım. Sinir emoji açtım. Yoksa hiçbir işe yaramadı. Şöyle bitiresim var video ya. Sinirden. Şurada da atmayasım var böyle. Arkadaşlar sizin için atacağım. Videoda eğlenen bir kişi vardır.
Arkadaşlar bu arada telefonum da yakında geliyor arkadaşlar. Bilmeyenler için arkadaşlar üstünden ara geçmişti. Şu an arkadaşlar bu da babamın telefonu. Eski hesabıma videolar atıyorum. 10 ay sonra videolar atmaya başladım. Güç güne gelir arkadaşlar. Bu 26. günü. Bir ay bir yıl bulabilir demişlerdi. Tamam, şunu atlattık artık. Bu öldürebilir mi acaba? Çok arkadaşı var arkadaşlar. Oo, onların arkadaşı olamamış. Ve öldü. Sen bizi nasıl öldürürsün? Evet arkadaşlar. Şunu öldürebilirsem çok güzel olacak. Olmadı ya. Neyse arkadaşlar, son neyse ama şey direkt video bitiriyorum arkadaşlar. Bu son tur olsun. Sonra video bitiririm arkadaşlar. Çünkü 25 dakika oldu. 26 dakika olacak hatta büyük ihtimalle. Arkadaşlar bu son tur. 550 kupayı yapamadık arkadaşlar ama en azından şöyle 523 falan yapalım da. Tamam, bunu öldürdük. Ya. Evet. Sen bizi ne sandın Burak? Evet. Hayır hayır hayır. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya tam tamına 7 like gelirse hatta bunu devam edeceğim arkadaşlar. Bir 25 dakikada kasacağız arkadaşlar ama bu sefer yanımda birisi daha olur. Büyük ihtimalle konuğumuz olur. Neyse arkadaşlar, görüşmek dileğiyle, bay bay. Arkadaşlar bir de dur arkadaşlar, son bir şey daha göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar bende güzel efsaneviler var, size onları tanıtayım. Arkadaşlar ben size demiştim ya Leon'a 2 değilim diye, yani fazla değilim diye. Arkadaşlar bakın hiç kasamadım. 264. Crow'la falan bayağı iyi kastım. Diğer iki efsanevi. O direkt şuradan göstereyim ya. Arkadaşlar Crow 22 rütbe. Leon maalesef ki 14 rütbe. Sen de 18 rütbe. En kötüleri Amber arkadaşlar. O da 12 rütbe. Ben ne Meg yok muydu ya? Sanki vardı ya. Demek ki yokmuş. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle, tekrardan bay bay.